Merhaba arkadaşlar, bugün Drill Up adlı oyunu inceleyeceğiz. Android'den oynuyoruz, iOS için de var. Ücretsiz Ketchapp'ın yaptığı bir oyun. Hemen biraz menüyü inceleyelim. Lider sıralaması var. Karakterlerimiz var. Ee, oyun içerisinde topladığımız şey, topladıklarımızla açılıyor. İlk başta bu karakterle açılıyor. Şansa bana bu, bu geldi. En baştakini seçelim tekrar. Artı kısmında da normal satın alma var. Başarılar kısmı var. İşte Facebook falan. Hemen oyuna geçelim. Oyun ee, bir kere bir oynayayım. Görün. Bu şekilde çarklar dönüyor. Çarklara doğru tutlayarak yukarı çıkmaya çalışıyorsunuz madenlerden ama alttan da lav geliyor. Lav gelmeden işte ne kadar yapabilirseniz skorunuzu sonsuz şey yapabilirseniz geçiyorsunuz. Sonsuz bir oyun. Tabii bu göründüğü gibi kolay değil çünkü çarklar ters tarafa falan dönebiliyor. Ayrıca biraz yukarılarda yine yandık. Bayağı sinir bozucu. Yukarılarda çok hızlı dönen çarklar da var. Hemen bir şöyle bir ilerleyeyim. Bakın sağa sola falan gidiyor. Uçtuk. Birkaç da el daha deneyelim. dört, beş. Yine uçtuk. Şu bir onu geçsem iyiydi ya. Şu bir onu geçeyim. Bakın o dıdıdıt eden çarklarda biraz beklerseniz uzun hızlanıyor. Kaç oldu? on. Aynen, tamamdır. Ee, video izleyerek de gems kazanabiliyorsunuz. O gemslerde karakter açılıyor. Bu hediye varmış, açalım. İki tane daha gems verdi. on altı dakikada bir veriyormuş. Buradan yaptığınız skorlarınızı paylaşabilirsiniz de arkadaşlarınızla, nerede istiyorsanız Facebook'ta falan. Ee, birkaç el daha atalım, sonra videoyu kapatırız. Oynamamı istediğiniz Android oyunları varsa söylerseniz ben çekerim. dokuz oldu. Oha, oha, arasından geçtim. Ya ne güzel gidiyordum. Oyun bu arada ücretsiz oyun olduğu için arada reklamlar çıkabiliyor. Reklamların çıkmasını istemiyorsanız e, oyunu açmadan önce internet bağlantısını kapatırsanız reklamlar çıkmaz. Oo, yine diğerine at uçtum hemen. Çok bekledik, yandık. Neyse arkadaşlar, bu oyundan da bu kadar olsun. Ben indirme linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Ücretsiz bir oyun zaten. İsterseniz indirebilirsiniz.